Çınar'la ilgili planımızda değişiklik yaptım. Sen yine ona yakın durmaya devam edeceksin. Projenin yine yıldızı olacaksın. Ama ona dostça yaklaşacaksın. Ne zaman ihtiyacı olsa yanında olacaksın. Öyle bir güvenini kazanacaksın ki her şeyini seninle paylaşacak. Anlaşıldı mı?
Nasıl isterseniz Zümrüt Hanım. Sanatçılarla görüşmeye devam ediyoruz. Ama camiadan birinin desteğine ihtiyacım var. Yani menajerleri aradan çıkartıp direkt onlara ulaşmamı sağlayacak biri.
Aslında Kerem tam bunun için biçilmiş kaftan. Hem konservatuvarda okuyor hem de müzisyenlerle arası çok iyi.
Vallahi bana uyar. Patron sizsiniz.
Hay hay. Arayalım o zaman. Hayatım nasılsın?
Belediye başkanımıza projenin detaylarını aktaracağım. Size nihai kararını bildiririm.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi günler.
Evet, bakalım sırada ne var? Kerem.
Ne oldu Zümrüt Sultan? Beni çağırmışsın.
Gel hayatım otur.
Biz çocuklar yararına geniş kapsamlı sanatsal bir proje hazırlıyoruz. Azra Hanım bu projenin başında. Yalnız sanat camiasına ulaşacak bir kişiye ihtiyacımız var. Benim de aklıma sen geldin. Bize bu konuda yardımcı olur musun?
Yani yardım etmeye çalışırım.
Harika. Azra Hanım sana daha detaylı bilgi verecek. Hadi başlayın o zaman hemen. Bunlar listemiz.
Evet.
Ben... Ah, işte holdingimizin güzel bayanları. Merhabalar.
Merhaba Çınar Bey. Çınar Bey, sizi böyle keyifli görmek ne kadar güzel.
Evet, keyifliyim çünkü eski karımla, yani Toprak'la barıştık.
Öyle mi? Çok sevindim. Kaan'ın annesiydi değil mi?
Evet. Konser nasıldı?
Çok iyiydi. Gayet iyiydi. Çok eğlenceliydi. Bir sonrakine Toprak Hanım'la birlikte gelirsiniz madem barıştınız.
Harika olur. Toprak bayılır konserlere.
Tabii. Toprakla ayrı geçen zamanlarınızın acısını çıkarırsınız artık Çınar.
Evet. Öyle saçma sapan yalanlar yüzünden ayrı kaldık ki. Acısını çıkartacağız. Aslında onu bu gece özel bir yere götürmek istiyorum ama aklımda hiçbir yer yok.
Nacizane fikrimi sorarsanız aslında ben çok iyi bir yer biliyorum.
Boşanma davası fazla uzun sürmez.
İnşallah evladım.
İnşallah.
Gelin Zümrüt Hanım.
Ben müsaadenizle kalkayım.
Tamam oğlum.
Çınar, ben bugün biraz fazla tepkili davrandım sana. Özür dilerim.
Önemli değil Zümrüt Hanım. Sizi de anlayabiliyorum. Aslında içten içe benim adıma mutlu olduğunuzdan eminim.
Haklısın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Zümrüt Hanım. Size neden aşık olduğumu bir kez daha anladım. Bu kadar büyük bir kalbiniz olduğu için. Hakikaten çok güzel bir sunum. Eline sağlık kızım.
Çok teşekkür ederim efendim. Artık saha çalışmalarına geçiyoruz.
Pek güzel.
Kerem'in aramıza katılması beni çok bahtiyar etti. Allah hepinizi muvaffak etsin.
Teşekkür ederiz. O halde biz kalkabilir miyiz? Bir toplantımız daha var.
Hay hay efendim, iyi çalışmalar.
Teşekkürler. Görüşürüz Reyhan. Görüşürüz. Ben de kalkayım abi.
Bir dakika dur kızım. Otur. Seni son günlerde çok durgun görüyorum. Nasıl gidiyor evlilik? Her şey yolunda mı?
Gayet iyi abi. Merak etme.
Tamam kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.